Uğur FM stüdyolarından herkese kucak dolusu sevgiler, mutlu bir akşam diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılının seneyi devriyesinde yine stüdyoya mikrofon başına geçeriz diye sözleşmiştik.
Evet. 100 yıllık bir süreç geçti nihayetinde.
Kadir Duru ile Sözler ve Düşünceler programının bu haftaki bölümünde Cumhuriyetimizin 100. yılına özel olarak Uğur FM stüdyolarında tarih öğretmeni Fettah Sağlam'ın konuk olduğu özel bir program gerçekleşti.
Hocam, Cumhuriyet üzerine konuşacağız bugün. Cumhuriyetimizin 100. yılını, 100. yılı vesilesiyle Cumhuriyeti konuşacağız.
Yaklaşık 3 saat süren program boyunca geçmişten bugüne ve günümüzden geleceğe Cumhuriyet ve Atatürk ile ilgili duygu ve düşünceler paylaşıldı.
Bir 100 yıllık ileri görüşlülüğe sahip bir ecdada sahibiz. En azından bir 100 yıllık, hani sonrası da devam edecektir muhtemelen.
Muhabirimiz ve kameraman arkadaşımız program sonunda Uğur FM stüdyosuna sürpriz bir ziyaret düzenleyerek Kadir Duru ve Fettah Sağlam'la özel bir röportaj gerçekleştirdi. Hocam, ağzınıza dilinize sağlık öncelikle. Cumhuriyet'in 100. yılında böyle bir program yaptınız. Bayağı da güzel geçti. Biz de dinleme fırsatı bulduk burada. Sizin Cumhuriyet'in 100. yılı ile ilgili duygu düşünceleriniz nelerdir?
Yani hocamla 3 saate yakın konuştuk. Hatta 3 saati de geçti. Ben daha çok heyecanımı dile getirdim. 100. yılın Türkiye Yüzyılı ülküsüyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı ve bize de heyecan veren Türkiye Yüzyılı ne diyelim hocam, ülküsü mü diyelim, heyecanıyla, atılımıyla birlikte ve beraberinde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak bu heyecana ortak olacak biçimde önümüze bakmamız gerektiği düşüncesiyle geride kalan 100 yıldan alacağımız enerjiyle de birlikte daha güzel yarınlara yürüyeceğimize inanıyorum. 100. yıl bizim için yani geçmişten gelmiş bir 100 yıl, 100 yaş değil, bir doğum olarak ben düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni bugün daha doğmuş gibi düşünmek istiyorum. Ve inşallah önümüzdeki yüzyıl, Türkiye yüzyılı hepimiz için çok güzel olacak.
Türk milleti Birinci Dünya Savaşı'ndan bugüne değin nice olmazları oldurdu. Yani mucize denilebilecek bir sürü problemin üstesinden gelmeyi başardı. İnanılmaz gurur duyuyorum bundan. Ve 100. yılda bunun coşkusunu yaşıyorum. Çünkü bunun üzerine çok güzel şeyler olacaktır. O yüzden Türkiye Yüzyılı Vurgusu benim için de çok kıymetli. Sahipleniyorum, anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gelecek yüzyıl bizim yüzyılımız olacaktı inşallah. Bu nedenle dünyada her ne olursa olsun şu an biz Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla, işte yazımda da programda okuduğum üzere coşkuyla kutlamamız lazım. Belki abartarak kutlamamız lazım. Çünkü bu bize bizim dünyaya vereceğimiz mesaj olacaktır. Biz ölmedik, buradayız. Daha güçlü bir şekilde yarınlara doğacağız, var olacağız, var olmaya devam edeceğiz.
Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir akşam diliyorum. Bir sonraki Sözler ve Düşüncelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.